Bazen şöyle bir restoran düşünüyorum. İşte diyorum ki ya insanlar ne kadar böyle işte lezzete, görüntüye odaklanıyor. Mutfakta ne oluyor bitiyor kimsenin haberi yok. Hani adam önüne gelen tabağa bakıyor. Lezzetli mi? Lezzetli. Görüntüsü iyi mi? İyi. İşte o zaman ona bakayım diyor. İyi de iyi de yani kullanılan malzeme. Mesela ben bazen şöyle demek istiyorum. Yani güzel, yani mal-, malzemesi kaliteli olsun, hiç katkı olmasın. Tamam mı? Yeter diyorum ya. Lezzeti çok mühim değil. Ve bana bir şifa olacak mı bu? Mesela lezzetli ama şifa değil. Ya ki günün sonunda şu da var tabii. Malzemesi kaliteli olmayan bir şeyin lezzeti de olmaz, oluyor. Yani bir sürü kimyasal katıyor. Bir de insanların ağız tadı bozuldu. Şimdi mesela eskiden kişi ev, ev yapımı yoğurt yiyordu. Sonra fabrika yoğurdu çıktı. İnsanlar fabrika yoğurduna alıştı. Bu sefer ev yoğurdu kötü gelmeye başladı. Öyle oldu ya. O mevzu da onun gibi. Yani ağız tadı da öyle. Mesela ben bir gün bir çorbacıya gitmiştim. Ya baktım bulyon tadı geliyor. İçilecek şey değil. Zehir yani. Aşçıya dedim ki bulyon var mı bunda? Var dedi. Dedim öğrendiğim iyi oldu. Bir daha gelmem dedim yani. O da dedi ki vallahi millet bunu istiyor dedi abi. Haklısın dedi de. İnsanın ağız tadı böyle olmuş. Bunu koymadık mı istiyorlar. Yani ne kadar doğru bilmem. Bana öyle dedi artık. Yani bu yemeğin, yemekteki hile işlerini bilmiyorum ben. Ben sadece gıdamın temizliğine, sağlığına bakıyorum. O sebeple diyorum ki hani böyle bir restoran olsun. Şöyle yazayım oraya. İşte tereyağı şuradan. Ne bileyim Trabzon'dan. Üreticisi şu. İşte zeytinyağı ne bileyim Aydın'dan, işte üreticisi şu filan. İşte efendim ne var başka? Ne bileyim pul biberi şuradan, zeytini buradan, işte günlük sebzemizi şu bostandan alıyoruz.
Yazayım. Sonra dedim ki mimarlık işinde <laughs> para kazanamadığın gibi <laughs> restoran işinde de aç kalmaya mahkumsun. Çünkü insanların öyle bir talebi yok. Tamam, insanlar sadece ucuz mu? Ucuzuna bakıyor. Ha, ucuzuna da bakmıyor sadece de ne bileyim ya, insanların farklı şeyleri var. Mekana bakıyor. Yemeğin görüntüsüne bakıyor. İşte e, lezzetine bakıyor. Kalkıp da yani e, mesela diyelim bir masaya en basit bir şey söyleyeyim. Mesela masada ketçap var değil mi mesela? Hani gençler gitmiş bir kafe tarzı bir yer. Masaya işte mayonez, ketçap bilmem ne konmuş. Ya kaç kişi bakar ki ya bu koyduğu ketçap hani içeriği nasıl? Katkısız mı? Düzgün mü? Kaç kişi bakar ki ona ya? Veya bundan o restorana not verir. Hmm, katkısız kullanıyor, güzel. Bunlar bunu düşünüyorsa, bunu bile düşünüyorsa mutfakta da düzgündür. Hani şimdi millet öyle bir talepte bulunmazsa yapacak bir şey yok. Bizim mimari işi de böyle yani, onu anlatmaya çalışıyorum. Sen şimdi gidip bir düzgün bir restoran açtın, her şeyin kaliteli, her şey, hiçbir katkı yok, her şeyin düzgün, olması gerektiği gibi. Kim umursar? Bir faydası var mı? Müşteri sayın artar mı? Talep artar mı? Artmaz. Bir de şu var. Mesela ben şunu da düşünüyorum. Mesela adam aşçı veya işte ne bileyim restoran yemek yapıyorlar. Acaba o yemeği yapan kişilerin ruh durumu nasıl? Yaptığı işten nefret mi ediyor mesela? O çünkü sana anında geçiyor. Hiçbir faydası yok. Yemek şifa olacakken sadece gübreye dönüşüyor yani. O yemekten bir şey alamıyorsun. Çünkü insanlar nefret ediyor yaptığı işten. Yaptığı işten nefret eden bir insanın yaptığı yemek yenilmez aslında. Yenilmez yani. Yani eskiden bir usta bir çırağa bir iş öğretirken bu işin adabını da öğretiyordu aslında. Adab. Mesela şu Güllüoğlu baklavalarını hep artık gösteriyorlar hani. E, şeyde Karaköy Güllüoğlu. Artık ne kadarı şov ne kadarı gerçek bilmem. Ben o dükkan düzgün bir dükkan. Özellikle babaları çok düzgün bir insandı. Allah rahmet eylesin. Kendilerini bilmem şimdiki durumlarını ama şöyle bir görüntü var mesela. Sabah işe başlamadan önce herkes eğilip selam veriyor. Yani bu kişiye yaptığı işin kıymetini de hatırlatır. Ne kadar önemli bir şey yapıyorsun. Gıda işiyle uğraşıyorsun. İşte hem kendi rızkını çıkarıyorsun hem başkasına rızık veriyorsun filan. Rızık imkanı sağlıyorsun. Ama kişi sabah küfür ede ede mesela giriyorsa o dükkana, Hiç umrunda değilse, insan insanları sevmiyorsa, yaptığı işten nefret ediyorsa onun yapacağı gıdadan ne hayır gelebilir ki? Hiçbir hayır gelmez. Ama ne yazık ki içinde yaşadığımız çağda insanların taleplerinin doğrultusu da buraya doğru gidiyor. Herkes aynı oldu. Şimdi mevzuyu eve getirirsek yine, hani işte onun için o yok tiny house, görüntü, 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 her şey görüntü. Ne bileyim bir, bir şey yapmış. Böyle bir pragmatist, tamam mı? Hemen hedonist. Zevkimi hemen alayım. Görüntüyü hemen ver. Parayı yolluyorum, yolla evi. Alayım, canım istedi. Gece aklıma geldi, sabah alayım, olmazsa sahibinden satarım. Nasılsa kar ederim. Para, para, para. Şimdi insanlar kendilerine kötülük yapıyor, farkında değil. Ya inanın bir numara huzur ya bak. Kesinlikle söylüyorum bak. Yani hani şu, şu laf vardır ya, hani yani sağlığın yerinde şükret mesela. Biz bunun farkında değiliz. Sağlığın yerinde şükret mesela. Paran yok ama sağlığın yerinde kızarlar sonra. Ne demek istiyorsun? Param yok, param yok işte kendimi mi avutayım? Fakir edebiyatı filan. Değil ya. Huzur bir numara, tamam mı? Bunların hepsini de e, sağlayanların başında sağlık geliyor veya yakınlarının sağlığı geliyor. O sebeple bu önemli. Pa- abi parayla da huzur olur. Ya olabilir. Fakat buradaki mevzu saat para da değil. Bir insanın parası olup e, huzurlu olabilmesi için ya para para var demek şu gibi algılıyor ya insanlar. Para var, harca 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 harca. Çabuk harca harca, para var. Çabuk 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 bir şeyler yap. Al sat al sat, daha çok para çok daha çok para daha çok para. Para var, huzur var. Böyle değil ki. Ya ben hani senin bankadaki parandan. Tamam mı yani bankada çok paran olabilir ama böyle davranmak zorunda değilsin ki, huzur huzur olmaz böyle. Huzur olmaz. Sürekli kafada para. Sürekli geçen şunu düşünüyordum. Ya diyordum böyle hani sanıyorsunuz ki sanıyoruz ki hani bazıları diyelim aşırı lüks bir arabaya biniyor işte, ne bileyim ne var? Bilmiyorum ki araba ismini de. Ferrari biliyorsun. Ne bileyim Ferrari'ye biniyor. Mesela bu tarz böyle çok lüks yaşayanların ekserisi çok stres altında. Tamam mı? Bunun birçok nedeni var. Ee, mesela ben bazen Bodrum haberleri çıkıyor ya. Mesela Bodrum yaz geldi. Mesela diyorum ki Türkiye'nin en stresli insanları böyle dolanıyor ya. Kimisi gerçekten çok çalışmış, o çalış, o çok çalışmak için çok uğraşmış, kafada sürekli zincirlerle bağlı, iş duruyor bir taraftan gelmiş Bodrum'a ama stres. Bir tanesi haram zehir zıkkım yiyor, başkalarının hakkını yiyor, oradan birçok sorunu, stresi var. O da böyle ama para kazandım haramdan maramda birini aldatarak bilmem ne bir şekilde bari kendimi rahatlatayım diye o hissiyatla geliyor.
Ne bileyim kimisi var. Yani böyle anlatabiliyor muyum? Bu böyle insanlar dışarıdan baktığı zaman ah Bodrum, Bodrum diye bakıyor ya. Benim aklıma o geliyor ya. Diyorum ki burada birçok insan var ki böyle bu halde. Yani hiçbir tad almıyor yaptığı şeyden. Yani mesela turistik faaliyetler de öyle. Ben onun için böyle yazlık bölgeleri ben yazın gitmeyi sevmem. Hep turist dolu oluyor. O, bu benim böyle turist psikolojisine girmekten nefret ediyorum. Öyle sana yani neyse ya. Şöyle bir, bir, bir yerdeydik yani Ayvalık'ta. Böyle bir geziyoruz ama ben de yani o kalabalık falan bir şey girdik bir kere yıllar önce. Ya orada böyle bir incik boncuk satan bir hanımefendi vardı. Böyle bir, bir şey oldu, konuştuk. Bana şey dedi ya. Uzun zamandır dedi sizin gibi samimi gülen bir insan görmedim dedi. Nasıl dedim yani. Ama yani bir taraftan ben de etrafı görüyordum böyle bir haftalık bir şekilde tatil, ta Ocak ayından bir tatil almış mesela hanımefendi. Gelmiş olmuş Temmuz, tamam mı? O bir haftası var. O bir haftada alabileceği en büyük zevki almalı, tamam mı? O, o yüzüne yansıyor o gelenlerin. O turist psikolojisi, ver ver ver, daha çok zevk, daha çok almalıyım, bir haftam var haydi. E, kadın da orada satıcı, tamam mı? Dükkanda çalışıyor. Buna, buna maruz sürekli. İnsanların bütün o sadece materyalist, yüzeysel tavrı çıkmış kadının karşısına. Bizim de hiç öyle bir havamız yok. Bizim tek derdimiz bir ilk defa bir yer görmek. Yani öyle tipik bir turist değildik o gün, evet. Hanımefendi de öyle dedi ya. Uzun zamandır dedi ilk defa sizin gibi samimi gülen bir insan görüyorum. Bir şey daha dedi de unuttum. Yani şu özü şuydu bana demek istediğini. Allah Allah, siz yani normal <laughs> insansınız. <laughs> Olması gereken gibi. Bayağı da muhabbet ettik sonra. Şey, bu alma verme yani bu ev mevzuları da ona döndü. İnsanlar bir düzgün bir ev yapmanın huzurunu, mutluluğunu bilmiyor. Bilmiyor. Evet, bu bir challenge. As an English. <laughs> Bu bir challenge. Bu bir meydan okuma. Ya o challenge'ı, tamam mı? O challenge zaten seni mutlu eden şey o. Yani öyle. Ya yemek var. Sen midene bir delik açtırtıyorsun. Delikten sokuyorsun yemeği ya. Ya bunun çiğnemesi var, kokusu var, tamam mı? Diliyle olan münasebeti var, boğazından geçişi var. Boğazında bıraktığı bir reyha mı diyorlar var. Yani midene iniş var, midenin bir sindirmesi var. Sen sıvıyı midenden alıyorsun, bitti diyorsun. Tamam hadi. Sırada şimdi bunu gübreyi çıkarıp bir başkasına ikinci el olarak satmakta. Niye satacak? Çünkü mutlu, huzurlu değil. Sürekli al sat, al sat, huzuru, mutluluğu alıp satmakta arayan insanoğlu. Ya bir de şuna da değineyim madem.
Eskiden şey var ya, mesela diyelim bende bir mal var değil mi? Bir ikinci el, hani bir işime de yaramıyor. Ben bunu mahcup olarak bir arkadaşıma sorardım mesela. Ya ister misin? Hani kullanılmış ama istersen vereyim. Eskiden böyleydi. Veyahut hiç satma işi bilmem de hani diyelim arkadaşlar falan öyleydi. Yani yarı fiyatından daha aza veri verirdi ya. Elindeki şeyi kullanmış. Tamam mı? E şimdi ya bazen diyorum ki bir şey alayım, ikinci eline bakayım. Boşu boşuna sıfırını alıp bir şey yapmayayım yani. Adam almış getirmiş kullanmamış ben alayım. Bakıyorsun sıfırı beş bin lira, beyimiz kullanmış dört bin sekiz yüz lira yazmış. O kadar sinirleniyorum ki hemen gidiyorum pahalıysa da sıfırından alıyorum ya. Bugüne kadar hiç ikinci el bir şey alamadım ben öyle. Yani en fazla ne yani araba falan ayrı konu. Hani o artık alışılmış bir şey ama ne bileyim böyle bir, bir iki bin liralık bir şey mesela ne olması lazım? beş yüze ver ya, al birisinin işine yarasın demen lazım değil mi? Yok. iki bin liraysa çok da temiz ama kullandığı şey. Çok da güzel. En güzeli sıfırından da güzel, bin sekiz yüz liraya veriyor. İyilik yapıyor. Ya ben bir kere bir bisiklet dedik ki bu burada boş duruyor. Bir çoluk çocuk kimin ihtiyacı varsa kullansın. Verecek birini de bulamadık. İşte sahibinden koma koydum. Bak o reklamlarda oluyor ya hani sahibinden koma bir şeyi koyuyor, tın kapı çalıyor. Hani o kadar diyor satarsınız. Benimki öyle oldu. Fiyatını yanlış yazmışım. <laughs> Yani yanlıştan kasıt şu. Bilememişim işimi. Ben, ben dedim ki yani yarı fiyatından daha aza sattım tabii ki ya. Yani ben bir çocuk binsin falan istiyorum. Bir işe yarar. Anında satıldı. Gelen adama diyorum ki çocuk mu binecek, cevap vermiyor. Böyle bir enteresandı. Çok kötü bir insandı gelen de. Ya kötü demeyeyim de yani böyle bir insan gibi cevap vermiyordu falan. Çocuk mu binecek diyorum. Artık kar mı etti? İhtiyacı vardıysa neyse alsın kar etsin, bir şey demiyorum. Ama ben bir kere öyle satış yaptım, onu da yanlış yaptım yani. Ondan sonra bir şey satma işini ya beni strese sokuyor insan ya. Onun için ben tüccar da değilim ya. Böyle insanların o beşer yönüyle ben muhatap çok olmak istemiyorum ya. Ne demekse. Ne demek olduğunu biliyoruz da. Yani bir şey satıp alacağın zaman o maddi mevzular gün yüzüne çıktığı zaman insanların tavrı, tamam mı? Çok rahatsız ediyor beni ya. Ee, yapacak bir şey yok ama buna alışması. Ya şunu anlatmak için söyledim. Bu olan bir şey de sanki hani ben tüccar değilim derken bunu demek istiyordum. Yani onda burada becerikli değilim ben yani. İnsana sırf bir e, maddi mevzuyla bir araya gelmek değil benim olayım. Hani keşke öyle olsa, ben de rahat ederim. Belki karşı taraf da rahat eder ama ortaya güzel bir şey çıkmaz. Öyle yaşar ölürüz yani. Benim derdim öyle yaşayıp ölmek değil. Yani eser bırakmak isterim. Hem, hem şahsiyetimle hem yaptıklarımla eser koymak isterim. Hedefim o. Salt para kazanmak gibi hedefim olsa tamam.
Beni arayan da, soran da, benden talep edilen de canı ne istiyorsa yapayım, hem paramı kazanayım, keyfime de bakayım. E, hedefim o değil, bugüne kadar değildi yani. E şimdi öyle olunca tüccar değilimden kastım bu. Ya biriyle bir yola çıkacaksam, vaktimi harcayacaksam, bir iki sene mi, üç sene mi belki bazen. Bir proje harcayacaksam hak eden kişiyle harcayayım, değer veren kişiyle harcayayım, ortaya da bir eser çıksın istiyorum yani. E şimdi öyle olmayınca e, yani neyse canım, yani buradaki hedefimiz şu. Zaten ben mimar olarak nasıl ki yapmam gerekeni yapmalıyım diyorsam, o evi sahiplenecek kişi de onu yapmalı. Böyle güzel bir şey ortaya çıkmalı yani. O açıdan söylüyorum yani. Yanlış anlaşılmasın. Evet, bu böyle oldu. Bunları söylemek istemiştim. Teşekkür ediyorum.